İster Ali Koççu olun, ister başkası olun arkadaşlar. Şu listeye dikkatle bakın. İmza toplanılmasından rahatsız olanlara da soruyorum. yedi senedir başarısızlıktan nefret edenlere de soruyorum. Ya da bunu savunanlara da soruyorum. Siz Ali Koç olsanız şöyle bir ortamda gidip Avrupa piyasasını alt üst edip maddi durumumuz çok iyi dediğiniz şu ortamda Avrupa'dan üç beş tane klas transfer yapıp şu listeyi ekletmez misiniz? Hepinize soruyorum. Elinizi vicdanınıza koyun ya. Açıkçası ben şunu söyleyeyim. Şu listede tamam şişirilmiş futbolcular var, kabul. Ama Fenerbahçe taraftarına sorun. En-Nesyri'den, ne bileyim Amrabat'tan, Szymanski'den kaçı memnun? Şu listedeki birçok futbolcunun şişirildiğini elbette düşünebilirsiniz. O ayrı mesele ama ben Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'a şuradan söylüyorum. Senden artık nefret etme durumundayız. Derecesindeyiz, seviyesindeyiz. Ne olur bizi mahcup et. Ne olur şu listeye dört beş tane klas isim koy da biz mahcup olalım, biz özür dileyelim. Lütfen sadece Fenerbahçe